Uşak Eşme'nin yükselen değeri Bozlar Mahallesi'nde verimli bir tarla sizi bekliyor. 120 ada 5 parsel numaralı 4527 metrekare büyüklüğündeki bu tarla, geleceğinize değer katacak bir yatırım fırsatı. Parseliniz sıcak asfalt yola
40 metredir. Hemen yanı başında su yatağı vardır.
Bozlar Köy merkezine ulaşım sadece 3 dakika sürer. Eşme ilçe merkezine ulaşımınız sadece 20 dakika. Eşme Devlet Hastanesi'ne 25 dakika. Uşak Denizli Karayolu bağlantısına araçla yaklaşık 30 dakikada erişebilirsiniz. Dere avantajına sahip bu değerli tarlayı kaçırmamak için hemen bizimle iletişime geçin.